Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Evet, iki bin yirmi beşin deneme sınavlarına hoş geldiniz. iki bin yirmi beş deneme sınavlarında bu hafta Özdebir ve töder var. TÖDER'in ilk genel deneme sınavı T Y T A Y T birinci deneme sınavı arkadaşlar dokuz Ocak yani Perşembe günü başlıyor. Pazar gününe kadar devam edecek. Denemenin cevapları muhtemelen pazartesi paylaşılır. Denemenin cevapları ve çözümleri için e, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. E, web sitemizin linki açıklama kısmında var. Telegram'dan da yine denemenin cevapları e, deneme bitiminde sizinle paylaşılır. töder Yayınları T Y T A Y T birinci genel deneme sınavının e, cevapları ve çözümleri arkadaşlar çok yakında, çok kısa bir sürede içerisinde YouTube kanalımızda olacak. Bizi takip edin. E, yorumlarda da e, deneme sınav, deneme hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Soruları paylaşmamak şartıyla deneme hakkındaki görüşleriniz için yorumları açık bırakıyorum. E, biliyorsunuz töder güzel yayınlar, yani Özdebir töder, bunlar kaliteli yayınlar ve bunların e, denemeleri gerçekten iyi olur. E, denemeye giren arkadaşlar soruların zorluğunu, kolaylığını, e, deneme hakkındaki görüşlerini yorum kısmına yazarlarsa e, en azından genel değerlendirme için iyi olabilir. Sorular zor muydu, kolay mıydı? Soruları beğendiniz mi arkadaşlar? Yani böyle gelse yapar mısınız? Y K S. E, denemeler için bizi takip etmeyi unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.